Just call my
Evet arkadaşlar, tır şoförlüğüne devam ediyorum. Şu anda yaklaşık bir 34 gün falan oldu. 34 gündür tır şoförlüğü. Aa, İstanbul plakasına bile getirmişiz. O zamandır işte 34 gündür falan tır şoförlüğü yapıyorum. Saçım sakalım birbirine girdi. İnsanlar kes falan diyor, yakışıklı olursun falan diyor da. Tabii ben önemsemiyorum insanların düşüncelerini. Doğal olun, olduğunuz gibi olun. Yani şu an kessem de kesmesem de ben şu an kendimi böyle açıkçası böyle daha havalı hissediyorum yani. Şöyle falan gidiyorum falan. Şuradan görünüyor yani, kendimi iyi hissediyorum. Dediğim gibi 34 gün oldu. Her geçen gün daha çok deneyim kazanıyorum. Bir şeyler öğreniyorum. Şu anda güzel gidiyor. Sıkıntı yok. Harfiyatı devam ediyorum. Şimdi damperi kaldırdım. Az kaldı. Bu şekilde kireç taşlarını arkamda gördüğün çeneye böyle damperden boşaltıyoruz. Şimdi şu çeneye boşalttım kardeşim bu şeyini. Ondan sonra vitesini takıyorsun. Bir vurduruyorsun, bir çarptırıyorsun böyle. Hemen yukarıda kalan taşlar bak, gördün mü nasıl gidiyor? Neyse. Sonra iniyorsun tırından. Yani bakıyorsun. Bak şuraya taş sıkışmış, gördün mü? O taşı şey yapıyorsun. Ya bak şu an araba balata gibi böyle bir şey kokuyor, tamam mı? Tam şuradan kokuyor. Bu benim başıma dert açacak gibi ama anlamıyorum da. Ustaya söylüyorum. Umurlarında değil. Neyse. Şimdi baktık pimini. Ay ayağım kaydı. Pimine baktık. Pimdeki taşı temizledik. Hemen şuradan dorseyi indirme düğmelerine basıyorsun. Dorsen yavaş yavaş iniyor. İnsin. İki muhabbet edelim. O inene kadar.
Dediğim gibi şu anda parlıyorum. Şu anda iç piyasada devam ediyorum. Bursa Orhangazi'de. Böyle biraz daha devam edeyim. İyice öğreneyim. Dediğim gibi her geçen gün bir şeyler öğreniyorum. Harfiyattan çıkarız. Transporta geçeriz hep dediğim gibi. Orada da pişeriz. Sonra yurt dışı maceraları. Bu şey gibi düşünün videoları. Before after gibi düşünün. Şu anda ben before'larını hazırlıyorum. Hiçbir değeri yok bu before'ların. Yani şu an çektiğim videonun. Bunu YouTube'a atsam da hiçbir önemi yok. Çünkü ben şu an yani ipne falan değil ha. Şey, ipne falan değil. Sıfırım yani. Şu an herhangi bir başarım olmadığı için size bir şey katamam. O yüzden bunu atsam bile şu an YouTube'a. Daha bunun gibi bir sürü videolar çektim. Şu an hiçbir faydası yok ama. Öyle duruyor telefonda, silinmezse ileride before after yapacağız. Çünkü benim hedeflerim var. O yolda ilerliyorum ve bunlar başarıya giden adımın cefaları, ileride sefasını süreceğim. Geçen yine bir video attım. Dedim ki şu an dedim bu tırcılığın cefasını çekiyorum ama ileride sefasını çekeceğim. Tırcılıktan bahsediyorsun, nasıl bir sefası olabilir ki falan dedi. Ona göre haklı. Bir tır şoförü ne olabilir ki en fazla. Ama dediğim gibi ben transporta geçeceğim. Yurt dışına çıkacağım, Avrupa'ya. Hem Avrupa'da gezerken hem para kazanacağım, hem yurt dışına çıkmış olacağım. Ondan sonra da hayallerim bitmeyecek. Yapmak istediğim daha çok şey var. Bu bir adım. Yavaş yavaş gerçekleştireceğim bunları. O zaman ben kaçar. Kendinize iyi bakın.